Anlat kanalından herkese merhabalar. Felaket tellalı gibiyiz. Birbirimize de gönderiyoruz sürekli. Neslihan'la ilgili üç gündür kayıp olduğu, belki de birilerine kaçmış olabileceği ya da başına görüştüğü erkeklerden birinin bir şey getirebileceği düşünülmüştü ki bir itiraf geldi sevgilisi Habib Başar'dan. Habib Başer Neslihan'ı öldürdüğünü itiraf etti. Ben daha öncesinde gruplardan birinde görmüştüm ki Neslihan ve kızıyla ilgili E, yaptıkları işle ilgili yazılar yazılıyordu ve o meşhur söz ortalıklarda dolanıyordu. Su testisi su yolunda kırılır. Şimdi kadın cinayetlerinde her zaman söylediğim şey şu: katil bir ceza alsın, bakalım önümüze bakalım, bu kayıp kadın bulunsun. Ondan sonra konuşalım, onun yaptığını biz yapmayalım falan filan ya. E, bugün gördüğüm şey, e, kızı zaten çok üzgündü. Çok üzgündü, yıkılmıştı ama ona Müge Anlı'nın sözleri de çok etki etti, çok tesir etti. Yani sen bu işi bırak, gel asgari ücretle bir işe başla. İnsanlar asgari ücretle çocuk büyütüyorlar. Sen de gel bu şekilde hayatını, geçimini sağla dedi. Sanırım burada insanların geçimini sağlayamadığı için bu yola başvurduğu fikrinden biraz uzaklaşılıyor. Şöyle söylemek istiyorum. Hem annesi hem kızı bu işin içerisindeler. Ya bu işi nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Detay da bilmiyorum. Detaylarla ilgili de size bir şeyler anlatmak istiyorum. Aslında bugün Kanal D'de Üstün Dökmen, Hakan Ural'ın ve Nur e, Tuğba, bilmiyorum soy isimlerini hatırlamıyorum, E, hanımefendinin programına, Neler Oluyor Hayatta programına konuk olmuştu. Gerçekten pür dikkat dinledim ve söylediklerini bugüne kadar belki benim de yaptığım yanlışlarla birlikte e, ders alıp düzeltmeye de karar verdim. Öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ne iş yapıyordu? E, yaptığı iş yüzünden öldürüldü. Su testisi su yolunda kırıldı. E, gel sen dön yolundan, gir bir yerde asgari ücretle çalış falan. E, bu insanlar için ütopik ve bence e, ezen, ez, ezmeye çalışan cümleler. Çünkü o da bilir ki asgari ücretle bir yere girse çalışabilir, bu işten vazgeçebilir falan. Akıl vermekten ziyade şöyle toplumsal bir konuyla ilgili aslında ne kadar ne bildiğimizi birazcık ölçmek, tartmak gerekir. Öncelikli olarak Neslihan Hanım da rahmetli, kızı da bu işi bırakıp asgari ücretle bir yere girmek isteselerdi bugüne kadar girerlerdi. E, Müge Anlı söyledi diye bir aydınlanma yaşamayacaktır tabii ki kızı. Sonrasında bugün e, Üstün Dökmen'den duyduğum ve gerçekten böyle bir aydınlanma yaşadım. Yaptığım her şeyden de eğer böyle bir yol izlediysem bugüne kadar duyduğumu kanıksayarak anlattıysam da e, sizden birilerini etkilediysem bu konuda, size sarsıcı bir içerik sunduysam da affola. Öğrenmek gerek, bazı şeyleri dinlemek, öğrenmek gerek. Dinleyerek öğrenenlerdenim, izleyerek öğrenenlerdenim, okuyarak öğrenenlerdenim. E, yolum uzun, daha başındayım. Samuray kılıcıyla öldürüldü. Ekmek bıçağıyla, satırla öldürüldü, silahla vuruldu. Beş parçaya bölündü, kuyuya atıldı. Başı başka bir yere, gövdesi bambaşka bir yere gömüldü gibi tabirlerin öldürülen kadına hem saygısızlık hem de hiçbir önemi olmamasına karşın, bir haber değeri olmamasına karşın köpürtülerek şu anki e, Türkiye'deki şu anki medyanın hepsi gerçekten sıcağı sıcağına programı yapıyor. Hatırlarsanız sıcağı sıcağına programını. Orada işlenen birkaç konuyu da tiye alarak ben de paylaşmıştım. Sıcağı sıcağına programı gece on ikiden sonra çıkar. Ee, bir dönem sizlerin e, sarı bıyık dediğiniz, aslında o benim sarı bildiğim sarı bıyık başka ama e, bir dönem Haluk Bilginer'in sunduğu e, bir programdı. Vahşi cinayetlerin böyle ibine dibine kadar, hatta böyle sansürsüz çekilmiş hallerine kadar yayınlanan bir programda. O program saat gece on ikiden sonra yayınlanırdı. Çok herkesin izlememesi gerektiğini de annelerimiz babalarımız bilir. Böyle ensemizden tutar, televizyonun karşısından bizi çeker alırdı. Şimdi sadece Müge Anlı için söylemiyorum. Bütün kanallarda ve bütün yazılı basında detayların hepsine inceden inceye ulaşmak, resimlere, görüntülere ulaşmak mümkün. Ben e, yaklaşık dört senedir bir şekilde e, YouTube içerisinde olmama rağmen okuduğum kurallara e, saygı duyarak ve o kuralları uygulayarak yayın yapıyorum. Şöyle söyleyeyim. Özcan Eren, hayatımda gördüğüm en korkunç görüntüydü. Kim neden attı bilmiyorum. İnanılmaz derecede sarsıldım. Ömrümden şöyle bir çimdik parça alındı. Hayatımın sonuna kadar unutamayacağım. Belki bir gün yediğim en lezzetli yemekte bile gözümün önüne böyle gelebilecek bir görüntü attılar. Pınar Kaynak. Pınar Kaynak'ın başı taşla ezilmişti. Bu görüntüyü bana attılar. Ee, İkranur Tirsi. Nedenini bilmediğim şekilde yine birisi bana o görüntüyü gönderdi. E bunun gibi birkaç tane daha var. Bir şekilde insanlar bir şeylerin ispatı ya da tatmini amaçlı bu görüntüleri birbirlerine gönderiyorlar. Ben belki de son e, gönderilen kişiyim. Belki akla gelen ilk kişiyim, bilmiyorum ama gönderildi bunlar. Ben bunları gözlerimle gördüm. Yani görmemeliydim. Mesleğim bu değil. Ben adli tıp uzmanı değilim. Ya da e, gasilhanede e, çalışan birisi değilim. Mezarlıklarda çalışan bir insan değilim. E, ölülerin o hallerini onlar bile görmüyorlar. Adli tıpta e, bir şekilde e, yaraları bereleri dikiliyor, temizleniyor e, ve öyle getiriliyorlar falan. Bu şekilde gördüğüm için çok üzgünüm. Bunları gördüğüm için çok üzgünüm. Ama hiçbir zaman sizin karşınıza bu görüntüleri getirmediğim için de aynı zamanda bir nebze olsun size bunu dayatmadığım için de mutluyum. Bugün Üstün Dökmen'in sözlerinden anladığım, çıkarımladığım şey bir kadın öldürüldü, bitti. Bitti. Bugün Neslihan Batur'un öldürüldüğünü size e, duyurup bundan duyduğum üzüntüyü anlatmaya geldim. Ve Habib karakterini, Habib Başar'ı konuşmaya geldim. Fark ettiğiniz bir şeyler olmalı Habib'de. Benim var çünkü. Dikkatlice izlediyseniz e, duygusal bir katil vardı. Mesela bunu konuşalım. Ama Habib'in Neslihan'a ne yaptığını ve nereye attığını konuşmaz isek, mesela böyle şeyler var. Sobaya atmıştı, kuyuya atmıştı falan. Bunlar hayatımızın sonuna kadar belleğimizden silinmeyecek şeyler. Gelelim bunların bizim üzerimizde bıraktığı etkisini bir kenara bırakıp ki öldürülen kadınların e, geride bıraktıkları acılarsa çekelim. Ben razıyım, çekelim. Ama bambaşka bir yönünden bahsetti Üstün Hoca. Dedi ki samuray kılıcı, kasap bıçağı, ekmek bıçağı, e, işte e, bilmem kaç parçaya bölündü. Şöyle vahşet, böyle cinayet görülmedi, öyle oldu, böyle oldu sözlerini katiller, yapmak isteyenler ciddi bir böyle e, tahrik ve teşvik olarak algılıyorlar. Neden sigara, neden alkol blurlanırken, neden dizilerdeki silahlar, kılıçlar e, ve onların zarar verdiği sahneler blurlanmıyor? İşte Amerika'da da böyle, bizde de böyle o makinalı tüfek çıkıyor, böyle her açıdan o makinalı tüfeğin görüntülerini seyrediyoruz diye anlattı. E, evet, bir aydınlanma oldu mu? Oldu. Biz şimdi e, Neslihan Batur'la ilgili Üç gündür Neslihan Batur'un özel hayatıyla ilgili ve bu özel hayatı yaşarsan başına neler gelebileceğiyle ilgili yayın seyrettik. Bununla ilgili yorumlar yaptık. Kendi aramızda da vah vah dedik. Tüh tüh dedik. Böyle oluyor işte bu işin sonu dedik. Keşke dedik. Gitmeseydi dedik. Yapmasaydı dedik. Dedik. Ama şimdi başka bir tarafı daha var olayın. Samuray kılıcıyla çıkıp birini öldürmek isteyen, e, ruh hastası olduğu iddia edilen fakat iki üniversite bitiren ve bir şekilde tedaviden kaçan ya da tedavi edilemeyen, prosedür, e, bürokrasi adına ne diyorsanız bir şekilde tedavi edilemeyen, kimin kimi nerede suçlayacağı bilinmeyen bir durumda arkadaşlar Habib Başer bugüne kadar gördüğünüz en garip profil. Keşke biz bu profili konuşsak. Ve çünkü ben böyle hep beş derim, böyle beş kişi. beş e, insan profili. Yani Habib Başer benim için bunlardan hangisinin içine giriyor derseniz, sosyal hayata karışacak, sosyal hayatta e, sosyal hayattaki kişilere karşı iyi, ılımlı, e, geçinebilinen, sevilen bir karakter olacak. Ama kendinden küçüğü, kendinden acizi, e, gücü, gücüne yeteni bulduğunda cinayet işleyebilecek bir potansiyeli. Aslında biz sadece Müge Anlı için söylemiyorum, diğer bütün kadın programları için söylüyorum ve bu şekilde analizler yapan programlar için söylüyorum. Öldürülen kadını konuşuyoruz. Katilin profilini asla e, böyle masaya yatırıp konuşmuyoruz. Katilin profili bugün çok enteresan değil miydi? Çok duygusal bir katil değil miydi? Sokakta görseniz e, selam vereceğiniz, belki bir lafını bir sözünü dinleyebileceğiniz bir karakter değil miydi? İnsanların neler yapabileceğini kestirmek güç ama imkansız değil. Öğrenebiliriz. Öğrenmeliyiz. Vahşi hayatta hayvanlar düşmanlarının birbirlerine ne yapabileceğini ya da düşmanlarının karakterini, potansiyelini çok iyi biliyorlar ve tanıyorlar. Nasıl kaçabileceğini, hangi hızda olduğunu, onun seni hangi hızda yakalayabileceğini, senin saklanabileceğin herhangi bir deliğe onun sığamayacağını, bunları falan analiz ediyorlar. Biz de e, bu gezegendeyiz.
Bir analiz eksikliğimiz söz konusu. Her şeye sahibiz, teknolojiye sahibiz, okuyoruz, bilgi, genel kültür, her şey bize yükleniyor. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Kimisi kalıcı oluyor, kimisi geçici. Kalıcı olanlar arasında bence özellikle bu konu üzerinde e, kendi geliştirmiş, yetiştirmiş insanlar tarafından eğitim verilmeli. Evet, bir tavşana yani tazıdan nasıl kaçması gerektiğini kimse öğretmiyor ve eğitmiyor. Belki biraz annesi e, yuvadan ayrılmadan önce birkaç tatbikat yaptırıyor. İşte av tatbikatı yaptırıyor. İşte e, düşman geldiğinde nasıl davranacağını falan. İnsanların bir an evvel diğer kötü mahlukatlardan, diğer kodu bozuk, geni bozuk insanlardan nasıl korunacağını, nasıl kaçacağını, nasıl saklanacağını, neler yapacağını, onu nasıl e, rehabilite edebileceğini ya da ıslah edebileceği yöntemleri, yolları, anayasal e, zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğini falan öğrenmesi lazım. Ben polisi dört kere aradım, beş kere aradım, gelmiyor kardeşim, ne yapayım, öldürecekse de öldürsün deyip teslim olmak. Ben doğada hiçbir hayvanda böyle bir teslimiyet söz konusu değil görmedim. Ha geliyor mu, ne yapayım artık, yapacak bir şey yok diyen, e, kuşun kendisine doğru e, pike yaptığını gören bir böcek bile bir hamle olarak bir şey yapıyor. Uçmaya çalışıyor, toprağın altına girmeye çalışıyor, bir şeyin altına saklanmaya çalışıyor. Bu kadar teslimiyetçi bir biz varız. Bir de bir lafımız var. Yani alnımıza ne yazıldıysa o. Sizce Neslihan'ın, Neslihan Batur'un alnına Habib Başer tarafından öldürüleceği mi yazılmıştı? Buna inanmak gerçekten çok güç ve bence birazcık da delilik. E, akılla yapılan ve birazcık saksıyı çalıştırılarak yapılan işlerde e, biraz, biraz daha en azından korunduğumuzu hissediyorum. Ama böyle körü körüne, ölümüne, üzerinize doğru sizi avlamaya gelen birine karşı e, yapılan tamamen teslimiyet, ne olursa da olsun canım, ne çıkacaksa da çıksın, ne yapacaksa da yapsın demenin büyük bir şuursuzluk olduğunu düşünüyorum ve bu genel olarak herkeste olmaya başladı. E, ne yapalım yani? Polis de gelmiyor. Yapabilecek bir şey yok. Olursa olur, olmazsa olmaz. Demek hakikaten e, soyumuzla ilgili ciddi bir sıkıntıya doğru gidiyoruz. Her gün bir kadın öldürülüyor. Her gün enteresan olan şu sözü de belleğimize yerleştirdik. Her gün bir kadın öldürülüyor diyoruz ama her gün bir kadın öldürülmüyor ki. Her gün birçok kadın öldürülüyor. Biz bunların bir kısmını duyuyoruz. Ama birçoklarını zamanla öğreniyoruz. Denizden çıkıyor, oradan çıkıyor. Bunu günler sonra, aylar sonra, yıllar sonra bir şekilde ortaya çıkıyorlar. Ha o da öldürülmüştü, kayıp olarak aranıyordu diyoruz.
Her gün bir kadın öldürülmüyor. Her gün birçok kadın öldürülüyor. Tehlike altındayız. Farkında değiliz. Yani el alem pandaları, fokları koruyor. Biz birbirimizi koruyamıyoruz. Gerçekten birazcık böyle ayılmak gerek diye düşünüyorum. Böyle bir kendine gelmek gerek diye düşünüyorum. Ben de e, ayılmayı da tavsiye etmiyorum. Ayıldıkça mutsuz oluyorsun. Bir de bende anksiyete var. Hep söylerim. Gerçekten gerçekleri öğrendikçe yorganın altından çıkasım gelmiyor. Bu arada bir şeyleri sizinle paylaşabildiğim için, konuşabildiğim için, dertleşebildiğim için kendimi bir nebze olsun şanslı hissediyorum. Bu yüzden dinlediğiniz için, burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.